Saygı Öztürk'ün köşe yazısı. Başlık, C H P'de parti ile belediyeler ayrılıyor. C H P Genel Başkan Yardımcıları Ensar Aytekin, Gül Çiftçi Binici, Genel Sekreter Selin Sayek Böke imzasıyla on bir Eylül'de C H P il ve ilçe başkanlıklarına önemli bir genelge gönderildi. C H P'de parti örgütleriyle belediyelerin adeta iç içe geçmiş olmasının beraberinde getirdiği önemli rahatsızlıklar olduğu biliniyor. Örgüt belediyeye, belediye örgüte karışıyor, özellikle parti kongrelerinde belediye çalışanlarının adaylığı, delegeliği seçim sonucunda belirleyici oluyordu. Bakıyorsunuz kurultayda, falanca belediyede çalışan şu kadar kişi delege olmuş. O isimler, belediye başkanının isteği doğrultusunda hareket ediyor, bu durum başkana partisi içinde güç kazandırıyor. O kişiler de başkana yakın olmanın karşılığını görevini sürdürerek ya da daha üst görevlere getirilerek alıyor. Ne yazık ki siyaset böyle işliyor. Bundan sonra böyle. C H P tüzüğünde yapılan değişikliğin bu maddesinin hemen yürürlüğe girmesi beklenmiyordu. Ancak, il ilçe örgütlerinden ya da belediyelerden gelen bazı yakınmalar bu maddenin hemen uygulamaya konulmasını gerekli kıldı. Parti yönetimi ile belediye çalışanları için getirilen hüküm şöyle. Büyükşehir sınırları içinde kalan ve nüfusu yirmi binden fazla olan yerlerde partili belediyeler, bunların bağlı kuruluşları ve iştiraklerinde çalışanlar kongrelerde aday olamazlar ve ilçe kongre delegesi olarak seçilemezler, il, ilçe başkanı ve yönetim kurulu üyesi olamazlar. Bu değişiklik altı Eylül tarihi itibariyle yürürlüğe girdi. Bu hüküm, bu tarihten itibaren yapılacak olan gençlik kolları kongrelerinde geçerli olacaktır. Durumun üyelere ve örgüt birimlerimize duyurulması gerekmektedir. İşlemlerin bu duruma göre yürütülmesini önemle rica eder, çalışmalarınızda başarılar dileriz. Siyaset üretilemiyor. Örgütlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı ve Balıkesir Milletvekili Ensar Aytekin'e, bu değişikliğin ne amaçla yapıldığını sordum. Aytekin şunları anlattı. C H P'li belediyelerde çalışanların birçoğu partinin üyesi. Orada da doğal olarak belediye başkanının etkisinde kalınıyor. Örgüt-belediye ilişkilerinin daha sağlıklı hale gelmesi için böyle bir düzenleme yapıldı. Parti yöneticileri partiyi yönetecek, belediye yöneticileri belediyeyi yönetecek, herkes kendi alanında kalacak. İlk defa uygulanacak değişikliğin en belirgin amacı bu. Parti ve belediyenin iç içe olması sıkıntı yaratıyor. Parti yönetimi, belediyenin etkisinde kalıyor. O da sadece başkana odaklanıyor. Bu kez siyaset üretmekte zorlanıyor oradaki örgütler. Tersi olduğu zaman da bir çatışma iklimi doğuyor. Belediye başkanı örgüt çatışması oluyor, o kötü bir şey. O yüzden herkesi kendi alanında etkili ve yetkili kılmak adına böyle bir karar alındı.
Bu karar, çok doğru bir şey. Bunu yıllardır bizim örgütlerimiz bekliyordu, istiyordu. Herkes kendi görev alanını tercih edecek, orada seçilecek ve sadece o görevi yapacak. Amaç bu. Bu durum hem partide, hem belediyelerde taşları yerinden oynatacak, beraberinde büyük rahatsızlıklar da getirecek ama yapılanın doğru bir şey olduğu konusunda da genel görüş var. Mamak Belediyesi'nde ne oldu? Ankara'nın Mamak ilçesi, yıllarca A K P'li başkanlar tarafından yönetildi. A K P'li son başkan Murat Köse, aynı zamanda Ankara Büyükşehir Belediye Meclisi A K P Grup Başkan Vekili olarak görev yaptı. A K P'nin büyükşehir adaylığı için adı geçen Köse, Büyükşehir'e olmadığı gibi Mamak Belediyesi için de aday gösterilmedi. Belediyeler el değiştirince geçmişe dönük yolsuzluk, usulsüzlük iddiaları da gündeme geliyor. Murat Köse'nin aday olmamasına rağmen başkanlığı döneminde seçim öncesi tam iki yüz yirmi beş bin kişiye iftar verdiği ortaya çıktı. Bunun için lokantacıya on altı milyon lira borçlanıldı. Fatura kesilmiş, borcun bir bölümü de lokantacıya ödenmişti. Ödenmesi için otomobil. İlginçlik burada daha da farklı bir boyut kazanıyor. Belediye başkanlığına C H P adayı Veli Gündüz Şahin seçildi. Gündüz Parti'den C H P eski Genel Sekreteri Önder Sav'ın dediği çok eski isimlere belediyede görev verdi. Davetli olmasına rağmen Şahin'in iki kez belediye başkanları toplantısına katılmaması da dikkat çekti. Lokanta sahibi, belediyeye on altı milyon lira fatura kesmişti ama parasının önemli bir bölümünü tahsil edememişti. O da parayı kurtarmak için belediyeye bir otomobil hibe etti. Oysa belediyenin hibe otomobili kabul etme yetkisi de yok. Konu, bazı üyeler tarafından belediye meclisi toplantısına getirildi ve lokantacının alacağını tahsil edebilmek için belediyeye otomobil hibe etmesinin son derece yakışıksız olacağı belirtildi. otuz üyeden on yedisi otomobilin kabul edilmemesini istedi. Sonunda, belediyeye verilen hibe otomobilin, lokantacıya geri verilmesi kararlaştırıldı. Peki lokantacıya borçlar ödendi mi? Henüz o da ödenmedi. Daha çok şu konuşuluyor, Murat Köse aday olmadığına göre, belediye parasıyla neden iki yüz yirmi beş bin kişiye iftar versin? Bu işin içinde başka bir şey olduğundan kuşku duyuluyor. Peki, yoksul vatandaşlarımıza dağıtılmak üzere alınan yirmi beş ton mercimeğe ne oldu dersiniz? Onlar da bitlenmiş. O haliyle daha ne kadar depoda tutulacak bilen yok ve hala depoda bekliyor.
Başkan yardımcısı ayrıldı. Mamak Belediye Başkan Yardımcısı ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Ertan Işık, belediyedeki bazı uygulamalardan rahatsız olduğu için görevinden ayrıldı. Resmi bir görevi olmamasına rağmen başkanın kızının koordinatör konumunda olması, bazı ihalelerde karar verici olması şaşırtıcı. Ertan Işık'a neden istifa ettiğini sordum. Şunları söyledi. Başkan yardımcısı olarak altı aydır görev yapıyordum. Başkanın yönetim şekliyle aramızda büyük farklılıklar doğdu. İlçe kongresinde farklı aday tercihlerimiz oldu. Genel başkanın, aday çıkartmamasını istemesine rağmen aday çıkardı ve desteklediği aday seçimi kaybetti. Açıkçası, birkaç aydır formalite gereği oradaydım. Ayrılmayı, kendim için daha hayırlı buldum. Aslında söyleyecek çok şey var ancak bunları açıklamayı da uygun bulmuyorum. Acaba söylenmeyecek başka neler varmış, bunları da belki zaman içinde öğreniriz. Şimdilik bu kadar. Bu yazı Saygı Öztürk'ün köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Son olarak bizi hangi şehirden veya hangi ülkeden dinlediğinizi yorumlara yazabilir misiniz?